Merhum Mustafa Sungur abimizi yaklaşık otuz yıldan beri tanıyorum. bin dokuz yüz seksenli yıllarda Kayseri'de sık sık geliyordu. Daha önce de görmüş olabilirim fakat hatırlamıyorum onu. Derse geliyordu. Bir gün biliyorum kardeşler falan demişlerdi, Ali Mutlu abi vardı, Abdurrahman hocamız vardı orada. Dediler işte iyi bir nur talebesidir filan diye bir şey yapmışlardı. O da böyle bir baktı, dedi zaten alnından falan belli ediyor dedi, bakın nurlu filan <laughs> diye öyle iltifat etmişti. Üstad Zübeyir abiye diyormuş işte bu sen fena fil saidsin veya fena fil üstadsın. Yani Zübeyir abi hakikaten üstadı her yönüyle taklit eden, izini, şahsını çok fazla sayan, seven birisi. Demiş fakat Sungur fena fil nurdur. Yani Risale-i Nur'da tefani ediyor. Gerçekten hayatı boyunca hele o ilk daha hasta olmadan önceki yıllarda Risale-i Nur'u okurken gerçekten hayran kalıyordum. O gözlerini falan böyle adeta bir ma- mana alemine geçiyor öyle. Madem böyledir filan diye anlatıyordu. Yani çok demek ki Üstad onu fena fin nur olarak kabul etmiş ve benim manevi evladımdır demiş zaten Sungur abi için. Bu fena fin nur olması ve bir de Üstad'ın kendisine yine bunu çok defalarca dinlediğim bir şey. Demiş Sungur abiye, hayatınla hayatım devam edecek. Senin hayatınla hayatım devam edecek. O an hani hayatı hep Üstad-ı Allah Resulü'nün hayatıyla birlikte geçmiş malum, hani maiyeti hassayla. O mesela bir son günlerinde diyor ki bugün nedir? Diyorlar bugün pazartesidir filan. Ha diyor bir günümüz kaldı gibi falan bir şey söylüyor aramızda. Yani Efendimizin hemen ikinci gününde vefat edeceğine dair bir his kablel vuku. Madem her zaman onunla beraber imiş, demek onun yaşı kadar ve hatta haftanın o gününün bir ertesi günü kadar, salı veya çarşamba günü, salı akşamı sanırım herhalde vefat etmiştir. Bu da aklıma gelmişti Sungur abi böyle deyince. Dedim acaba demek ki bu da üstadla birlikte bir maiyeti hassası vardır. Sürekli yanında kalmış. Demek ki böyle bir şey düşünülebilir. Çünkü Hazreti Ebubekir Sıddık bir sahabe olarak bile böyle düşündüyse Sungur abi de demek düşünebilir yani. Böyle bir şey mümkündür. Allah, hatta buradan şu hadis aklıma geldi. El mer'u ma'a men ahab, hani Efendimiz buyuruyor. Kişi sevdiğiyle beraberdir.
Acaba bu kişi tabi cennete sevdiğiyle beraberdir ama bunun bir manası da çok ciddi Allah yolunda irtibat içerisinde olup birbirlerini çok sevenlerin de beraber olmalarına da bir işaret olabilir mi? Hazreti Ebubekir Sıddık, Hazreti Ömer'in onunla birlikte, Efendimizle birlikte hani defnolunması ve Hazreti Ebubekir Sıddık'ın hemen arkasından altmış üç yaşında, onun da altmış üç yaşında vefat etmesi gibi hani üstadın da çok sevdiği üstadını, Sungur abinin çok sevdiği üstadıyla birlikte demek vefat etmesi de belki bu bir işaret olabilir. Bir. Demek ki üstadın Kur'an'dan anladığı her bir kelimesinden anladığı başka şeyler vardır. Öyle baktım, Bayram abiye baktı. Ve Subhanallah dedi. Ne güzel falan böyle birbirlerine bakışlar. Orada da anladım hani yani benim gibi böyle onların yanında Risale-i Nur'dan bahsetmesi bile abes olan bir şeyi yine bunu böyle takdirle karşılaması, Risale-i Nur'a olan muhabbeti, sırf Allah için hani Risale-i Nur'la alakalı, Kur'an'la alakalı her şeyi takdir ettiğini gösteren bir misal.